Merhaba arkadaşlar, ben Eray. Bugün sizlerle birlikte Agar İo oynuyoruz. Saçma sapan oyun bölümüne hoş geldiniz. Ee, ikinci saçma sapan oyun videomuz. Aslında oyunlar saçma sapan değil de ben ismini saçma sapan diye koydum. İnternet üzerinden oynanan oyunlara ben saçma sapan diyorum. Yani şu anda e, diğer saçma sapan videom var. Ee, ilk saçma sapan videom. Tabii ki de onu da izleyebilirsiniz. Guntplot, Guntplot oynadık. O videoya da bakabilirsiniz. Bugün de Agar İo oynayacağız. Agar İo'yu çoğunuz bilir. Ee, saçma sapan oyun dediğime göre yani çoğu kişi Agar İo'yu oynuyor. Şimdi girelim. Zaten Agar İo'yu bulabilirsiniz direkt. Google'a Agar İo diye aratırsınız, bulur çıkar zaten. Neyse şimdi nick yazalım, yani takma isim. Bir dakika. Heh. Şöyle bir tane takma isim yapalım. Ee, takma ismini şöyle kendi ismimi yazayım, kanal ismimi. Evet, Eray Oyunda diye ya yarattık ismimizi. Şuradan neymiş? İlk defa oynuyorum ben bu oyunu. Tamamdır. Ha, bunda şöyle şunları yiyorduk değil mi? Şunları yiyip büyüyorduk. Onları yemeye çalışıyorduk. Arkadaşlar evet. Hop geliyorlar lan. F P S şey yaptı biraz ya. Ah, yendi bizi adam. Bu neymiş? He. Kaç puan süre. Tekrar. Oyunda yeni oynuyorum. İlk oynuyorum. Ee, oyna oyna diyenler vardı. Ben de o yüzden oynuyorum. Bazı arkadaşlarım falan diyordu. Oyna abi çek falan diye. İlk defa oynuyorum ben de. Bakalım nasıl bir şey. De bayağı bir zor bir şey. F P S de şu anlık biraz yavaş ya. Allah Allah. Ne oluyor lan? Adam bizi yalıyordu valla. Oo, geliyor. Ah, Murat, Murat yedi bizi. Oh. Bir daha oynayalım. Şu FIFA ne ya? FIFA. Parti. Parti neymiş? Partiyi alalım bakalım. Parti nasıl bir şey?
Evet. Oha, baya bir büyük var. Oo, geliyor lan, geliyor geliyor geliyor. Yok abi, ben bu oyunu oynayamıyorum. Bir kere daha oynayalım. Oo, bu oyun bir de Web Store, e, App Store ve Google Play'de de bulunabiliyormuş. Oradan da ücretsiz olarak indirip oynayabilirsiniz. iPhone kullanıyorsanız eğer App Store'dan indirebilirsiniz. Biraz önce bir deneme yaptım da e, şu an çok e, F P S mi kasıyor biraz oyun. Dedim video çekiyorum ondan mı oluyor falan dedim. Bir bakayım dedim. Durdurdum videoyu, baktım oyun müthiş oynanıyor. Meğersem video çekiyorum, o yüzden F P S düşüyor şu an, kötü oynuyorum. Demek ki videodan off geliyor lan. Videodanmış demek ki. Agar İo. Şu dikenler ne? Ha, bunlar yiyor bizi. Bir de şöyle bir space olayı vardı ya. Şöyle küçültme yok. Neyse boşver. Şöyle miydi? Aa evet evet, iki türlü hale getiriyordu bizi. Ama adamlar bizi yiyordu. Ah, aldı bizi ya, baya büyük. Neyse ya, ben bu oyunu oynayamayacağım. Ee, videoyu bitirelim. Ya bir yerde oynayayım, bitireyim videoyu. Agar İo. Agar İo. Bunu da şeyden öğrendim ya. Tamer Yeşildağ falan bunu oynuyorlar da. Oyun delisinden. Ah, yedi bizi. Ya ben bu oyunu oynamayacağım. Neyse. Arkadaşlar ben bu oyunu oynayamıyorum. Gördüğünüz gibi zaten hemen yiyorlar bizi. Ya Agar İo'yu böyle oynayabilirsiniz yani. Sizde de olan bir şey bu. Agar İo'yu direkt zaten Google'a Agar İo yazın. Çıkar zaten. Herkes biliyordur. Bu oyunu var zaten. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olursanız seviniriz. Diğer saçma oyunlar videosunda bölümünde görüşmek üzere. Bay bay.